Öncelikle şu bugünkü konum göç, yasa dışı göçle alakalı konuşacağım ama öncelikle şu bilim kurulunun kalabalık yerlerde aşı zorunluluğuna ilişkin tavsiye kararı verdiğinin söylenmesi beni açıkçası hayretlere düşürdü. Yani demek ki bilim kurulu aşı olmayan insanların hiçbir şekilde vatandaşlıktan kaynaklanan haklarından yararlanmasına izin vermeyecek. Keşke bu bilim kurulu daha önceden de benzer şeyleri gündeme getirseydi objektif bir şekilde. Yani aşı olmama hakkı insanların da olmalı, zorunlu olmamalı. Devlet korona süreci başlamadan önce sınırları açık tutması, saçma sapan politikalarla buradaki virüsün yayılmasına yol açması, hükümet yetkililerinin tedbir almaması, daha aşı başlamadan önce Sağlık Bakanlığı'nın göklere çıkartılması ama aşı başladıktan sonra da Sağlık Bakanlığı'nın eleştiriye gerçekle karşılaşınca maruz kalması, A K P kongreleri ve diğer pek çok uygulama toplumun e, taze hafızasında yerini korurken böyle bir zorunluluğun getirilmesi açıkçası e, uygun olmayacaktır. E, ben şahsen şu anda bir aşı zorunluluğu bir faşizme dönüşmemeli. Yani insanları bu kadar irite etmemeli. Gönüllü olanlar aşılarını vurdurulmalı. Kaldı ki benim de tanıdığım arkadaşlarımız Covid sürecindeyken sırf bu bilgisizlik, bilinçsizlik yüzünden bir de Covid aşısı vuruldu ve hayatını kaybetti. Yani bu aşılar ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenlikli, ne kadar gerçekten denenmiş, ne kadar iyi bilmiyoruz biz. Aşı olduktan sonra Covid'e yakalanıp yakalanmama riski ne kadar bilimsel olarak bunu bilmiyoruz. Dünyada tartışılıyor bu. Ve hükümetler parayı bastıralım, biz aşıyı yaptık diyelim, üzerimizdeki sorumluluğu atalım noktasına getiriyorlar işi. Ama gerçekten burada bir zorunluluk olmamalı diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> asıl konumuza gelelim. Göç. Türkiye bir göçmenistan oluyor. Belki de ileride Türkiye'ye bir göçmenistan diyecekler. Ben bir Kasım iki bin on beş yılında ilk seçilip Büyükelçilikten istifa edip burada seçilip meclise geldiğimde ilk dosyam şuydu. Suriyeli göçmenler Türkiye'yi esir alıyor.
Bunların gönderilmesi lazım. Bu ülkede bu insanların geçici olarak kalmaları elbette insani açıdan olumlu yaklaşılabilir ki biz de ülke olarak olumlu yaklaştık. Ama artık bunlar kalıcı olmak istiyorlar. Bunları gönderelim dedik. Ve hatta o dönemde yapmış olduğum açıklamalarda biz Elbap'ta şehit veriyoruz, Suriyeli gençler bizim sahillerimizde eğleniyor diye açıklama yapmıştım. Tepki vermişti bazı kurgulu basın. Arkadaşlar, bu açıklamalar bölgeyi bilen, dünyayı bilen bir arkadaşınız olarak yaptığım açıklamalardır. Ben Türkiye'de işin nereye gideceğini biliyorum. Türkiye adeta göçmenlerle, radikal unsurlarla, radikal dinci unsurlarla esir alınıyor. Hükümetin bu konudaki politikası baştan aşağı iflastır, fiyaskodur. Hiçbir zerre kadar göçmenle ilgili bir politikası yok. Ellerini açmış gelin gelin deme dışında hiçbir şey yok. Sırf Esad'ı kötü göstermek için hatırlayın. Orada işte sınıra neredeyse davulla zurnayla gittiler ki bak işte orada zulüm var geliyorlar diye. Sonra kontrol edemediler. Ve Türkiye bugün beş milyondan fazla Suriyeliyi barındırıyor. bir milyon Iraklıyı, Afrikalıyı, İstanbul adeta göçmen akınına uğramış. Her yer göçmen. Bütün sahiller göçmen. Bugün sınır, sınırımız resmen yok gibi. Sınırlar kalkmış gibi. Türkiye sınırlarını bu göçmen istilasını açmış gibi bir görüntü veriyor. Norveç parlamentosunda on iki tane Suriyelinin kabul edil, ülkeye kabul edilip edilmemesi bir hafta tartışılıyor arkadaşlar. Biz bu ülkeyi ortada bulmadık. Bu ülke için bir bedel ödedik. Evet, sen hükümetsin, doğru. Halkın da oyuyla gelmişsin. Eyvallah, bu da doğru. Ama sen kardeşim benim geleceğimi, benim vatanımı böyle elimden kayıp gitmesine yol açamazsın. Bakınız, bu ülkenin İçişleri Bakanı yok mu? Bu ülkenin İçişleri Bakanı yok mu ya? Bu ülkenin Savunma Bakanı yok mu sınırlarını koruyan? Vize rejimini düzenleyen Dışişleri Bakanı yok mu? Sayın Erdoğan, siz ne yapıyorsunuz? Bence bu insanların hani hep derler ya istifa etmesi. İstifa ederler mi ya? Yani bu kelimeyi kurmam bile yakışıklık olmaz. Çünkü bu kelimenin arazide bir karşılığı olacak ki diyesiniz. Normalde bir ülke düşünün, bir açıklama yapamıyor. Günlerdir kamyonlarla, tırlarla Afgan taşınıyor bu ülkeye ya. Kör müsünüz be? Sınırda hiç mi sizin adamınız yok ya? Hiç askeriniz yok mu? Polisiniz yok mu? Siz ne kadar körsünüz ya?
Hiçbir zerre kadar bir aklı, izanı olan bir insan bunu sorgular. Siz sorgulamıyor musunuz? Çağırıp Sayın Erdoğan, yoksa sen de mi istiyorsun gelmelerini? Eğer istemiyorsan çağırıp soruyor musun? Nereden geliyor bunlar? Niye geliyor? Niye bunlar başka yere gitmiyor da bize geliyorlar? Hesap soruyor musun? Mesela Savunma Bakanı'na, Dışişleri Bakanı'na, İçişleri Bakanı'na hesap sorabiliyor musun? Bu nedir ya? Kamyonlarla göç, göçmen geliyor ya. Gelen kim biliyor musunuz? Çoğu Amerika'ya yirmi yıl orada muhbirlik yapan ve çoğu da nasıl olsa Türkçe konuşuyor, Türk kimliği üzerinden bize palazlanan, satılmak istenen göçmenler. Amerika orayı, oradaki Kabil'deki rejimi sattı, Taliban'a bıraktı ülkeyi. Şimdi kendisiyle yirmi yıl orada çalışan herkes kaçıyor. Nereye gidiyor? Türkiye'ye gidiyor. Niye almadın o zaman sen? Niye? Bagram hava üssün var senin orada. Hepsini alıp Amerika'da nasıl ki Guantanamo'da bir yere yerleştirdin insanları, şimdi de sana orada enformasyon veren, seni orada yirmi yıl ayakta tutan, senin için çalışan insanları alıp bir adaya yerleştirsene. Veya bugün Kabil'deki havaalanı açık. Taşısana. Niye bize gönderiyorsunuz? Arkadaşlar, acilen önerilerim var. Bir, bu göçe yasa dışı mı yasa içi mi artık belli değil. Yasa dışı demek bakanlar, senin bakanın, başbakanın, cumhurbaşkanının bundan habersiz olacak. Bize rağmen geliyor diyecekler. O yasa dışı göçtür. Bu yasa dışı mıdır değil midir o da belli değil. Bir, sınırların bu göçe acilen kapatılması lazım. Acilen. Öyle turizm, murizm falan, Afganistan'dan turist mi gelir? Afrika'dan turist mi geliyor? İstanbul'un sokaklarını doldurmuşsunuz. Her taraf göçmen kaynıyor. Ülke adeta hepsi sahillerde, hepsi orada burada. Utanmıyor musunuz siz? Hani bunlar savaştan kaçmıştı? Utanmazlar. Bir tane içlerinde kadın yok ya. Bir tane çocuk yok. Kamyonlarla dolu, yaşları yirmi yirmi beş yaşında savaş çağında olan insanlar geliyor. Ve bizi buna alıştırmaya çalışıyorlar. Niye bunu yapıyorlar biliyor musunuz? Suriyelileri unutturmak için şimdi Afganları konuşturuyorlar. Çünkü bir kötüyü konuş, konuşturmamak için daha kötü birisini ve günceli gündeme getirmeniz gerekir. Suriyelileri konuşturmamak için Afganları gündeme getiriyorlar. Benim açıkçası ulusal hassasiyet konusunda Hiç kimseye zerre kadar en ufak bir şekilde iş olsun diye bir laf söyleyecek halim yok. Birincisi demek ki sınırlar acilen kapatılması gerekir. İki, Türkiye'nin mutlaka vize rejimini değiştirmesi lazım. Ya e, e-vize diye bir şey tutturdular ya. Türkiye e-vize ya. Burası ya böyle komik bir şey olabilir mi? E-vize diye bir şey tutturdular. Hani gelen diyelim ki örneğin gayri safi yurt içi hasılası diyelim yetmiş bin dolar olan veya yetmiş bin euro olan ülkelerden olsa elli bin euro olan deriz ki Türkiye'de hani geliyor tatilini yapıp gidecek. Türkiye'ye gelmek için bir tek vize alıyorlar, bir de bilet parası alıyorlar, buluyorlar. Ondan sonra havaalanından indikten sonra kaçıyorlar. Hepsi bize kalıyor. Uçaklar dolu geliyor, boş gidiyor. Türkiye'nin e-vize uygulamasından acilen vazgeçmesi lazım. İki, yine bakın vize aracılık, aracılık hizmeti alınmasına ilişkin bir yönetmelik çıkmış arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlanmış otuz Nisan iki bin on dokuz tarihinde. Burada ne diyor biliyor musunuz? Önceden vizeler başkonsolosluklar ve büyükelçiliklerden alınırdı. Şimdi ne oldu? Şimdi bakanın imzasıyla veya bakanın görevlendirdiği bir kişi vasıtasıyla bu ülkelerde vize ofisleri açıyorsunuz. Niye açıyorsunuz? Aracılık hizmeti vermek için. Peki aracılık hizmeti veren ne oluyor? Diyelim ki yüz dolar alıyorsa bunu yirmi dolarını Türkiye'ye veriyor, seksen dolarını cebine indiriyor. Peki bu adam Türkiye'ye ne kadar fazla adam gönderirse o kadar fazla para kazanacak. Türkiye'ye ne kadar adam iterse o kadar para kazanacak. Bu vize aracılık hizmeti alan ve Dışişleri, sadece Dışişleri Bakanlığı'nın imzasıyla oluyor. Ve bakınız nerede açılacağına da Dışişleri Bakanı karar veriyor. İhale yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Denetim. Dışişleri Bakanı'nın bir görevlendireceği birisi yine denetliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya burada milyonlarca dolar dönüyor, dolar dönüyor burada. Burası dolar. Burası dolar dönüyor buralarda. Sen buralarla ilgili ne yapıyorsun? Hepsinin kapatılması lazım bunların. Bundan önce vize işlemleri nasıl yapılıyordu? Bizim başkonsolosluklarda yapılıyordu. Büyükelçiliklerde yapılıyordu. Şimdi verdiniz bunları, hiçbir denetim yok. Elini kolunu sallayan vize aracı firması, oh be, ne kadar müşterisi olursa o kadar kazanıyor. Ne kadar alırsa başvuru o kadar para kazanıyor. Mesela Irak'ta ne kadar kazanıyor tahmin edersiniz? Milyonlarca dolar kazanıyorlar arkadaşlar. Ve bunlar kazanıyor. Bakınız bunlar para, para basıyorlar. Darphane gibi dolar basıyor bunlar.
Arkadaşlar, birileri para kazansın diye biz ülkemizi mi kaybedeceğiz? Bizim böyle bir, kimseye böyle bir peşkeş çekecek bir ülkemiz yok. Evet, bu insanlarla savaşla savaşırız. Bunların ellerinde medya var. Bunların elinde gazete, gazeteler var. Ben bu açıklamayı yaptığım için aynı gün beni karalayacak şerefsiz ve vicdansız insanlar var. Çünkü neredeyse bizi ülke düşmanı haline getiriyorlar. Ya kardeşim ben gelmesin diyorum göç. Göç gelmesin diyorum. Bunu hangi ülkede bunu söyleyen insan vatan haini ilan edilir ya? Allah'tan korkun ya. Sizin hiç Allah'ınız yok mu? Ülke duygunuz yok mu? Hiç vicdanınız yok mu? Hiç görmüyor musunuz? İstanbul resmen işgal altına. Bütün insanlar İstanbul'a gelmiş. Nüfusun çoğunluğu devrediyor Türkiye. Ve bunların doğum oranlarına bakın. dört, beş, hatta altı. Bakar mısınız ya? Şu Afganistan'dan gelen kamyonlara bir bakın, tırlara. Hepsi erkek ve hep, hepsi savaş yaşında olan. Yani askerlik çağında insanlar geliyor. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yaşında insanlar. Ve son, bunu ancak Yenilik Partisi yapabilir arkadaşlar. Bizim dışımızdaki bütün partiler Türkiye'de göçmenlerin entegrasyonunu istiyor. Bakın bir daha söylüyorum. Bizim dışımızdaki bütün siyasi partiler Türkiye'de göçmenlerin entegrasyonunu istiyor. Yani entegrasyon ne demek? Gitmesinler demek. Burada kalsınlar, biz bunları entegre edelim. Ve hatta Göç Bakanlığı kurmak istiyorlar. Akılsızlara bakar mısınız? Avrupalılar bunlara bunu öğretiyor. Ve geri zekalılar ya. Sen kendi ülkeni satıyorsun ya. Ya Göç Bakanlığı Almanya'da. Almanya'da var. Senin ülkende Göç Bakanlığı niye olsun ya? Sen bunları niye meşrulaştırıyorsun ya? Ya bu nasıl bir akıldır arkadaşlar? Nereye düştük biz ya? Hangi memlekette yaşıyoruz ya? Göç Bakanlığı ve göç, Göçmen Bakanlığı kuruyorlar ya. Niye onlara entegrasyon yapmak için? Biz evet Yenilik Partisi olarak bunların hepsinin gönderilmesini istiyoruz. Ve üç ay içerisinde hepsini göndereceğiz. Bakınız, Türkiye'de siyaset bu işte. Dışarıdan siz Avrupa Birliği'nin onun bunun gölgesinde siyaset yaparsanız ve kendinizi de milliyiz, şuyuz, buyuz, cumhuriyetçiyiz, bilmem Atatürkçüyüz diye bir sürü palavrayla milleti kandırırsanız geldiğiniz nokta bu. Size Göç Bakanlığı, Entegrasyon Bakanlığı kurduruyorlar. Çünkü bunların hepsinin burada kalmasını istiyorlar. Ve siz de onların kuklasısınız. Siz kuklasınız. Siz birer kuklasınız. Avrupalıların kuklası, Amerikalıların kuklası. Amerika Afganistan'ı sattı, Taliban rejimine sattı. Size de oradaki adamlarını kakalamak istiyor. Bu kadar basit.
Evet, üçüncü önerimiz bunların hepsinin gönderilmesi. Ve biz bunu yapacağız Allah'ın izniyle. Afganistan'la ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Bakınız, o kadar gündem o kadar farklı işliyor ki çok önemli bir konu. Şu anda Taliban'a dedim, söyledim. Amerika Taliban'a ülkeyi devretti, sattı. Oradaki yirmi yıl oradaki o Karzai, Marzai hepsini dedi ki ben burayı veriyorum Taliban'a, Taliban yönetecek dedi. Orada üç beş aya kalmaz oradaki Kabil'deki Amerikan destekli yönetim çöker. Bunu Amerika istiyor çünkü. İstemeseydi çekmezdi askerini. Peki Taliban geliyor. Bu Taliban kimdir? Bizim pozisyonumuz ne olmalı? Bizim orada Mezar-ı Şerif var. Özbekler ve Türkmenlerin yaşadığı çok önemli bir yer. Yani elli kilometre Özbekistan'dan kırk beş elli kilometre içeride Mezar-ı Şerif var. Mezar-ı Şerif çok önemli. İsmi Mezar-ı Şerif. Neden? Çünkü orada bir ravza var. Hazreti Ali Efendimizin mezarının olduğu söyleniyor. Gerçek olarak nerede olduğunu biliyorsunuz, bilmiyoruz ama öyle bir şey var. Ve o kentin ismi oradan alıyor, alıyor ismini. Ama buranın şu anda yedi yüz bine yakın nüfusu var ve bu yedi yüz bine yakın nüfusunun yüzde seksen beş doksanı Türklerden oluşuyor. Bakınız, göç nereden geliyor? Buralardan geliyor değil mi? Diyorlar ya Afganistan'dan göç, çoğu Türk kökenli göç diyorlar. Peki benim bir önerim var. Kardeşim, tarih size altın tepside bir şeyleri sunar. Yararlanırsanız siz karlı çıkarsınız. Yararlanamazsanız böyle bakıp kalırsınız. Daha önce IŞİD işgalinden önce ben Musul'a, Musul civarına on beş bin asker yerleştirilmesi ve bunun komutasının Musul Başkonsolosu olarak bana devredilmesi ve ihtiyaç halinde IŞİD'e karşı burayı bunu kullanmam konusunda o zamanki Cumhurbaşkanı Sayın Gül'e bu önerimi sunmuştum. Ve eğer burayı kontrol edersek dedim, IŞİD buraya giremez, halka biz sahip çıkmış oluruz. Musul ve Kerkük'teki halka sahip çıkmış oluruz. Ve bunlar Bağdat'la uğraşacak altı yedi yıl. Ve sonuçta ne olacak? Sonuçta biz buranın halkını koruduğumuz için zaten ben orada önemli bir çalışma yapmışım. Ve bu Musul ve Kerkük'teki insanlar Bağdat'a değil Ankara'ya dönecekler dedim. Karşı çıktı. Bakın şimdi de ne oldu sonra? Hiçbir şey yapamadınız. Her şeyi kaybettiniz. Hiçbir şey etkiniz kalmadı orada. Bitti. Bakın şimdi Afganistan'da böyle her şey kaynıyor. Size bir öneride bulunayım.
Bakın, bölgeyi bilen birisi olarak size bir öneride bulunayım. Ben Cumhurbaşkanı olsam bunu bugün yaparım. Ne yaparım? Türkmenistan Devlet Başkanı'yla, Özbekistan Devlet Başkanı'yla üçlü bir görüşme yaparım. Konu tek gündem, Mezar-ı Şerif. Ve Mezar-ı Şerif'teki Taliban'ın oraya gelip soykırım yapması ve Taliban'ın orayı kontrol etmesine engel olurum. Ve oraya on beş yirmi bin asker çıkarır. Bunu biz yapmayacağız. Bunu Özbekler yapacak ve Türkmenler yapacak. Ama biz bu işi koordinasyonunu yapacağız. Yani bu işin akıl kısmındayız biz. Mezar-ı Şerif hiçbir zaman Taliban'ın kontrolünde olmamalı arkadaşlar. Ve o tarih size böyle altın tepside bir şey sunuyor. Mezar-ı Şerif asla ve asla Taliban'ın kontrolünde olmamalı. Çünkü Taliban demek faşist, Paştun demektir. Din soslu, din, dinci bir grup. IŞİD'le, Nusra'yla, El-Kaide'yle aynıdır. Adları değişiktir. Nasıl ki bizde elma, İngiltere'de Apple, Ruslar'da yablakadır. Ama hepsi aynı şeyi tarif eder. Taliban bir yaşam biçimidir. Dinci terör örgütünü, örgütlerini temsil eder ve ana akımdır. Ana akım bir terör örgütüdür. Bütün terörlere siyasi himaye sağlar o. IŞİD'le de aynıdır, Nusra'yla da aynıdır, diğerleriyle de aynıdır. Siz korumak mı istiyorsunuz oradaki Türkmenleri ve Özbekleri, Mezar-ı Şerif'i? O zaman size söyleyeyim bakınız. Ben olsam bunu yaparım. Zaten Afganistan, Afganistan dediğiniz nedir ki? Yarın Taliban aldığı zaman orada bir emirliği ihdas edecek ve terör devleti oluşturacak orada. Siz onu tanımak zorunda kalacaksınız. Tanımadığınız anda başka sıkıntılar çıkacak. Göreceksiniz baş kesme görüntüleri, kadınlara yönelik bir sürü işkence, kız çocuklarının okullara gitmesi yasaklanacak. Orada büyük bir zulüm, insanlık tarihinin en büyük zulmü yaşanacak orada. Nasıl ki IŞİD Musul'da aynı yaptı, nasıl ki Sincar'da yaptı, nasıl ki Selahattin bölgesinde insanların kafasını kopardı ve insanlar bunlar lanetlediler, bunların Müslümanlıkla zerre bir alakası yok dediler. Şimdi aynı oyunu İslam Emirliği diye, bak ne güzel İslam Emirliği diyor, bak görüyorsunuz değil mi? IŞİD de İslam Devleti diyordu. Bunlar da İslam Emirliği, Taliban'ı getirip ülkenin başına yerleştirecekler. Size tavsiyem, bakın Özbekler ve Türkmen Cumhurbaşkanı'yla Sayın Erdoğan görüşsün. İkisiyle. Ve buraya mutlaka o iki ülkenin, zaten oradaki olanlar bu iki ülkenin uzantıları.
Eğer buraya, buraya bir müdahale edemezse onlar, bakın müdahale olursa ne olur? Orada kontrol olur. Afganistan'dan göç durur. İki, Özbekistan ve Türkmenistan'ın o bölgede hakimiyeti artar ve bizim hakimiyetimiz artar. Etmedikleri zaman yarın Özbekistan, Taliban ülkede güçlendiği zaman üç tane ülkeyi tehdit edecek. Bir, Tacikistan'ı tehdit edecek. İki, Özbekistan'ı tehdit edecek. Üç, Türkmenistan'ı tehdit edecek. Dört de sayayım hadi, Kırgızistan'ı tehdit edecek. Bu ne demektir? Bu da Rusya'nın o tehditten yararlanan Rusya'nın bölgeye daha fazla yerleşmesine yol açmak demektir. Peki Rusya yerleştiği zaman nedir? Türkiye'nin orada Türkiye'yi itecek, itip çıkaracaklar. Aklınızı başınıza alın. Biliyorum kibirli insanlar tavsiye dinlemez ama bizler diplomasiyi sadece orada burada değil, bizim büyükelçiliğimiz savaş meydanlarından gelerek olduk biz büyükelçi. Kağıt üzerinde değil. Lütfen dinleyin bunu. Bunu şey yapın. İki, son bir şey de muhalefete söyleyeyim. Bu muhalefetin Allah aşkına, Allah aşkına ülke gündemiyle alakalı herhangi bir gündemi var mı? Ya ülkeyle ilgili hiçbir gündemi var mı bunların ya? Ya bunlarda hiç ülke, ülke diye bir şey var mı? Ya Kıbrıs'ta olaylar oluyor, tık yok. Ege'de oluyor, tık yok. Akdeniz'de oluyor, tık yok. Güneyimizde oluyor, tık yok. Tek yaptıkları şey hataları eleştirmek. Ya senin hiçbir önerin yok. Hiçbir çözüm planın yok. Çünkü senin dizginlerini elinde tutanlar senin herhangi bir şekilde bir öneride bulunmanı istemiyorlar. Bak ben Yenilik Partisi Başkanı olarak öneride bulunuyorum. Yapar yapmaz. O yapmadığı zaman ben geldiğim zaman yapacağım. Ama sen de bir öneride bulun. Mesela bu ben benim önerim. Demin söyledim, Mezar-ı Şerif'le ilgili bir önerim var. Yasa dışı göçle ilgili bir önerim var. Siz de bir öneride bulunun ya. Arkadaşlar, toplama muhalefet, dış destekli kukla muhalefet bugün Türkiye'nin önüne hiçbir fikir sunamadığı için bizim sunduğumuz bu fikirler belki bazı konuyu bilmeyen insanlar için aykırı gibi gelebilir. Konuyu bilmeyen insanlar için aykırı gibi gelebilir. Ama dış politika realizm üzerine kurulur ve ta bunun ta kendisidir. Bu fikirler dış politikanın ta kendisidir. Siz Mezar-ı Şerif'le ilgili bir plan, planınız olmalı. Şu anda orada kargaşalık var. Taliban tam kontrol ele, ele geçirmemiş. Diğer taraftan Amerikan Amerika'nın destekli olan Kabil'deki hükümet gidici. Bak söylüyorum, gidici. Mezar-ı Şerif'le ilgili bir şey düşünüyorsanız ey Özbek, Ve Türkmenler, ey Erdoğan, bak hep Araplara bakıyorsun, biraz o tarafa bak. Bir şey düşünüyorsanız lütfen tam zaman. Hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim bir şey sorabilir miyiz?
Buyurun.
Gündemde bir konu daha vardı. Dün çok tartışıldı. Dün İYİ Partili bir yöneticiden, e, il yönetiminden gelen Ömer Halisdemir'e yönelik bir e, açıklama oldu. Ömer Halisdemir'in FETÖ'cü olduğu yönünde.
Terbiyesizler ya. Ayıptır ya. Ayıptır ya arkadaşlar. Ya bu ülkede bu kadar terbiyesizlik, bu kadar hainlik olmaz ya. Kendileri bir aynaya baksınlar önce. Kendilerine nedir diye. Var mı öyle bir mangal gibi bir yürek çıkıyorsun? Nereden bilecek adamcağız ne olacağını? Bak orada canını atıyor ortaya. Korkaklar. Bunu bir dua edemeyen insanlar böyle şey yapabiliyorlar. Yıpratabiliyorlar. Ben ya üzülüyorum. Gerçekten Türkiye adına üzülüyorum. Bu insanlar nerede yiyip nerede içiyorlar? Nerede besleniyorlar? Bu akıl yapılar nereden geliyor bunlar? Hiç utanma, arlanma yok mu ya? E ne fark ediyor? Ne fark ediyor ya? Kurtuluş Savaşı'nda bizim kahramanlarımıza dil uzatanlarla bu adam arasında ne fark var o zaman bunlar arasında? Aynı bunlar da onları yıpratıyor. Yani bu ülkeye bedel ödemiş bütün insanları siz şuculukla buculukla suçlayacaksınız. Olur mu öyle şey ya? Büyük bir kahramanlık göstermiştir. Allah rahmet eylesin. Ve arkadaşlar on beş Temmuz on beş Temmuz'un hesabı henüz sorulmadı. Bakın madem konuyu açtığını söyleyeyim. Bu meclise gelip MİT müsteşarı hesap vermedi. Bu meclise gelip Genelkurmay Başkanı olan aynı zamanda Savunma Bakanı hesap vermedi. Erdoğan gelip icranın başı olarak hesap vermedi. Bakanları hesap vermedi. O gece ilk kınayan bir kişiyim ben. Ben Erdoğan için değil, ülkem için kınadım. İlk kınayan kişiyim. Bakın kayıtlarda var. Onu bir ekranda da söyledim beş altı defa. Öyledir yani. Ama o gün sokağa inen insanlar bizim halkımız. Demokrasiyi ayakta tutmak isteyenler bizim halkımız. Ama daha sonra demokrasiyi Erdoğan'ın yerle yeksan etmesi de bizim kınadığımız bir şey oldu. Yani ülkemize sahip çıkacağız. Ama bizim desteğimizi yanlış bir yere yöneltip ondan faydalanmak isteyenlerin de önüne geçmiş olacağız. Dolayısıyla o İYİ Parti'den kim bu açıklamayı yapmış bilmiyorum ama terbiyesizlik ve hadsizlik yapmış.
Hiç, hiç e, keşke öyle insanlar açıklama yapmadan önce bir, iki üç içlerinde iki üç mekanizma, fren mekanizması olsa da böyle toplumu yaralayan, zedeleyen şeyler söylerken o mekanizmalar onların söyleyeceklerini durdursalar. Sorumsuzca bir açıklama, ne diyeyim? Evet. Evet arkadaşlar, saygılar sunuyoruz.